Merhaba arkadaşlar, İnkılap Tarihi Sokağı'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler. Hepinize kolay gelsin. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerden ilki Kafkas Cephesi'ydi. Almanların isteği üzerine açtığımız bu cephede üç tane amacımız vardı. Birincisi Rusları doğudan vurarak savaş dışı bırakmak. İkincisi Rusların elinde bulunan Bakü petrollerini ele geçirerek Ruslara bir darbede buradan vurmaktı. Üçüncü ve son amacımız da Orta Asya Türklerine ulaşarak Turancılık politikasını uygulamaktı. Dönemin Savaş Bakanı Enver Paşa buradan büyük bir zafer elde edip Turan İmparatorluğu'nu kurmak istiyordu. Ama işler istedikleri gibi gitmeyecekti. Çünkü ordu çok güçsüz bir durumdaydı. Ayrıca ciddi manada silah, malzeme ve teçhizat eksikliği vardı. Ancak Enver Paşa ısrarlıydı. Almanların yardım göndereceğini ve bu malzemelerin Karadeniz üzerinden Trabzon'a, oradan da Erzurum'a getirileceğini ve orduya yetiştirileceğini söyledi. Ancak Almanların gönderdiği iki yardım gemisi Rus donanmaları tarafından Karadeniz'de batırıldı. Almanlar artık yardım gönderemeyeceklerini ve kendi başlarının çaresine bakmaları gerektiğini söylediler. Ve artık bu yoklukla harekat başlayacaktı. Allahu Ekber dağlarında yapılan Sarıkamış Harekatı büyük bir hezimete dönüştü. doksan bin askerimiz soğuktan donarak şehit oldu ve bu cephede yenik ayrıldık. Ruslar Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmını işgal ettiler. bin dokuz yüz on altı yılına geldiğimizde Çanakkale cephesi kapanmıştı ve Mustafa Kemal Kafkas cephesine atanmıştı. Buraya gelen Mustafa Kemal ordunun dağınık ve düzensiz olduğunu gözlemlemişti. İlk iş olarak orduyu toparladı, malzeme ihtiyacını karşıladı ve merkezle olan bağlantıyı sağladı. Ordu biraz toparlanınca da Ruslardan Muş ve Bitlis'i geri aldı. Peki Kafkas cephesi nasıl kapandı? bin dokuz yüz on yedi yılına geldiğimizde Rusya içinde işler yolunda gitmiyordu. Rusya halkı açlık, yoksulluk ve savaşlardan bıkmıştı. İngiltere, Fransa, İtalya gibi itilaf devletleri Rusya'ya bir türlü yardım gönderememişlerdi. Karadan Almanya ve Avusturya Macaristan'ı aşamamışlardı, denizde ise Çanakkale'de Osmanlı Devleti'ni aşamamışlardı. Rusya halkı artık daha fazla dayanamayarak bir isyan hareketi başlattı. Bu isyan hareketine Bolşevik İhtilali denir. Bolşevik İhtilali ile Çar devrildi ve yerine Bolşevikler geçti. Bolşevikler başa geçer geçmez ilk iş olarak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiklerini ilan ettiler. Aynı zamanda savaş öncesinde Osmanlı Devleti'ni paylaştıkları gizli antlaşmaları da dünyaya duyurdular.
Savaştan çekilirken Osmanlı Devleti ile imzaladıkları Brest-Litovsk Antlaşması'yla Doğu Anadolu'dan çekildiklerini duyurdular. Hatta bin sekiz yüz yetmiş sekizde işgal ettikleri Kars, Ardahan ve Batum'u bile geri verdiler. Ruslar Doğu Anadolu'dan çekilmişlerdi. Ancak burada başka sorunlarımız da vardı. Diğer bir önemli sorun ise Ermenilerdi. Ermeniler yüzyıllardır içimizde yaşamış milleti sadıka, yani sadık millet olarak adlandırdığımız azınlıklardı. Ticaretle ve kuyumculukla uğraşıyorlardı ve Osmanlı Devleti'ne pek sorun çıkarmazlardı. Ta ki on dokuzuncu yüzyıla kadar. Bu yüzyıldan itibaren Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımının etkisi ve İngiltere ile Fransa'nın kışkırtmaları sonucu Ermeniler isyan etmeye başladılar. Amaçları bir ucu Hazar Denizi'nde, bir ucu Karadeniz'de ve diğer sınırı ise Akdeniz'e uzanan büyük bir Ermeni devleti kurmaktı. Osmanlı Devleti'ni yıkmak için faaliyetlerde bulundular. Hatta ikinci Abdülhamit'e suikast düzenleyecek kadar ileri gitmişlerdi. Birinci Dünya Savaşı'na geldiğimizde ise Ermeniler Osmanlı ordusuna katılmadılar. Rus ordusuna katılıp onlara rehberlik yaptılar ve işgal edilen topraklarda Türkleri katletmeye başladılar. Osmanlı Devleti ise böyle bir duruma sessiz kalamazdı. Çıkarılan Tehcir Kanunu ile sorun çıkaran Ermeniler daha güvenli olan Suriye bölgesine göç ettirildiler. Bu göç sırasında bazı Ermeniler salgınlardan ve hastalıklardan ölmüşlerdi. Ermeniler bu ölümleri sistematik bir katliam olarak adlandırmakta ve günümüzde halen daha Türkiye'den toprak ve tazminat talep etmektedirler. Ancak bu uygulama hiçbir şekilde katliam olarak adlandırılamaz. Tam tersine ölen yüz binlerce Türk halkı vardı. Birinci Dünya Savaşı'ndaki diğer bir cephemiz Çanakkale cephesiydi. Çanakkale'ye gelen İngilizlerin öncülüğündeki itilafların amacı zor durumda olan Rusya'ya yardım göndermekti. Karadan Almanya ve Avusturya Macaristan olduğu için yardım gönderememişlerdi. Diğer bir alternatif ise Çanakkale Boğazı'ndan yardım göndermekti. Çünkü hasta adam olarak nitelendirilen Osmanlı Devleti en zayıf halkaydı. Osmanlı'yı kolayca yenip buradan amaçlarına ulaşabilirlerdi. Bu cephenin açılmasının diğer bir sebebi ise Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul'u ele geçirmekti. Eğer İstanbul'u alırlarsa diğer cephelerde savaşmaya gerek bile kalmayacaktı ve Osmanlı Devleti düşecekti. Bu amaçlarla Çanakkale Boğazı'na dayanan itilaf donanmalarının karşısında duracak bir Osmanlı donanması yoktu. Osmanlı Devleti'nin yaptığı savunma sistemi Boğaz'ın her iki yakasına yerleştirilen top mermileriydi. Bu mermilerin de menzili bin metreydi. Yani gemilerin iyice yakınlaşması gerekiyordu.
Osmanlı'nın yaptığı diğer bir savunma stratejisi ise Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlardı. Boğaza gelen İtilaf donanmaları karadan yapılan isabetli top atışları ve mayınlar sayesinde yerle bir oldular. Bozguna uğrayan İtilaf donanmaları geri çekilmek zorunda kaldı. Denizden geçemeyeceklerini anlayan İtilaflar bu defa Gelibolu Yarımadası'na göz diktiler. Burayı alıp İstanbul'a ulaşmayı amaçlıyorlardı. Bu amaçla Avustralya ve diğer sömürgelerden getirdikleri askerlerle çıkarma yaptılar. Kara savaşlarından da Türk ordusu galip geldi. Mustafa Kemal'in ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar yerimize yeni askerler ve yeni kumandanlar gelebilir sözüyle olağanüstü bir direniş gösteren Türk ordusu kara savaşlarını da kazandı. Bu savaşla Mustafa Kemal'e albaylık rütbesi verildi. Tüm yurtta tanındı ve Kurtuluş Savaşımızın lideri olmasına katkı sağladı. Çanakkale Savaşları sonucunda buradaki zaferimizi gören Bulgaristan, ittifakların safında savaşa girdi. Böylece müttefiklerimizle kara bağlantımız sağlanmış oldu. Rusya'ya yardım gitmedi ve Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkmasına yol açtı. Ve son olarak Birinci Dünya Savaşı'nın iki yıl daha uzamasına neden oldu. Böylece bu cephe kapandı. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerden biri de Kanal Cephesi'ydi. Almanların isteği üzerine açtığımız bu cephede iki amacımız vardı. Birincisi İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kesmekti. Böylece İngiltere sömürgelerinden yardım alamayacak ve büyük bir darbe yemiş olacaktı. Bir diğer amacımız ise daha önce İngiltere'ye kaptırdığımız Mısır'ı geri alabilmekti. Bu amaçlarla başlayan taarruz büyük bir yenilgiye dönüştü. Osmanlı ordusu geri çekilmeye başladı. Filistin'e kadar geri çekilen Osmanlı ordusu burada yeni bir cephe hattı kurdu. Yeniden savaşmaya başladık ancak bu savaşı da kaybettik. Ve Osmanlı ordusu yeniden geri çekilmeye başladı. Suriye'ye kadar çekilen Osmanlı ordusu burada yeni bir cephe hattı kurup yeniden savaşmaya başladı. Burada savaş devam ederken Osmanlı Devleti artık daha fazla dayanamadı ve Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiğini ilan etti. Böylece yenilmiş oluyorduk. Birinci Dünya Savaşı'ndaki diğer bir cephemiz Hicaz-Yemen cephesiydi. İngilizlerin bağımsız bir Arap devleti kurma vaadiyle kışkırttığı Şerif Hüseyin bazı Arap kabilelerle birlikte Osmanlı Devleti'ne ihanet etti. Mekke ve Medine gibi kutsal bölgeleri savunmak için buraya gelen Fahrettin Paşa iki yıl yedi ay boyunca olağanüstü bir çabayla Medine'yi teslim etmedi. Ancak Osmanlı Devleti savaştan yenik ayrıldığı için bu cepheden de yenik ayrılmış oluyorduk. Arapların buradaki ihanetleriyle birlikte Osmanlı Devleti'ndeki İslamcılık fikir akımı da geçerliliğini yitirmiş oluyordu.
Birinci Dünya Savaşı'ndaki son cephemiz Irak cephesiydi. Basra Körfezi'nden çıkarma yapan İngilizlerin amacı Irak petrollerini ele geçirmek ve zor durumda olan Ruslara Kafkaslar üzerinden yardım göndermekti. Ancak bu bölgede Halil Kut Paşa komutasındaki Türk ordusu Kutül Amare'de on üç bin dört yüz İngiliz askerini esir aldı. Ancak İngilizlere sürekli yardım geliyordu ve Osmanlı Devleti savaşın genelinden yenik ayrıldığı için bu cepheden de yenik ayrılmış oldu. bin dokuz yüz on yedi yılına geldiğimizde taraflar birbirlerine üstünlük sağlayamamışlardı ve iki taraf da zor durumdaydı. Amerika Birleşik Devletleri ise savaşın başlangıcından beri tarafsızdı. Amerika, İtilaf devletlerine silah satıyor, böylece zenginliğine zenginlik katıyordu. Almanya ise bu durumdan çok rahatsızdı. Amerika'nın itilaflara silah satmasını istemiyorlardı ancak Amerika bu durumu pek de umursamıyordu. Bir süre sonra Alman denizaltıları Amerika'nın silah satan gemilerini Atlas Okyanusu'nda batırdı. Bu olay üzerine Amerika Başkanı Wilson savaşa gireceklerini ancak bazı şartlar olduğunu söyledi. Sırasıyla bu şartlar şöyleydi. bir. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak ya da savaş tazminatı almayacaktı. iki. Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde Türklere devlet kurma hakkı verilecekti. üç. Her millet çoğunlukta olduğu yerlerde kendi devletini kurabilecekti. dört. Devletler arasında gizli antlaşmalar yapılmayacak, antlaşmalar açık ve şeffaf olacaktı. Ve son olarak dünya barışını korumak ve yeni bir savaşın çıkmaması için Milletler Cemiyeti kurulacaktı. Zaten zor durumda olan İtilaf devletleri bu şartları hemen kabul ettiler. Böylece Amerika savaşa girdi ve bir anda savaşın seyri değişti. Savaşı İtilaflar kazandı. Osmanlı Devleti ise Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle müttefikleriyle kara bağlantısını kaybetmişti. Ayrıca tüm cephelerden yenilgiler artıyordu. Bunun yanı sıra ordunun ihtiyacını karşılayacak gücü de kalmamıştı. Ayrıca devleti savaşa sokan İttihat ve Terakki yöneticileri de ülkeden kaçmışlardı. Tüm bu olumsuzlukların üstüne Wilson ilkelerindeki maddelere güvenen Osmanlı yönetimi savaştan çekildiğini ilan etti. Ve böylece Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak yenilgiyi kabul etmiş oluyordu. Daha sonra Avusturya Macaristan ve son olarak da Almanya daha fazla dayanamayarak teslim oldu.